Peki, tamam, bilgileri öğrendik. Şimdi biz bu bilgileri nasıl kullanacağız? İlk önce benim şunu anlamam lazım. Yani ben ne zaman dorsaldayım, ne zaman ventraldeyim, ne zaman sempatikteyim. Tekrar hatırlatıyorum, biraz karışık olduğu için isimlerini sürekli tekrar etme ihtiyacı duyuyorum. Ventral vagal, güvende hissettiğim, sosyal ilişkilenme sistemi. Güvende hissettiğim zaman ancak ventral vagala gelebiliyorum. Daha çok bu bölgem, kalbim, akciğerlerim, yüzüm, boynum. Sempatik sinir sistemi daha çok işte hareketli hissettiğim, omurgamın tarafı, daha savaş kaçta olduğum, birazcık daha kaygılı olabilirim, daha böyle bir irkilmiş, hani hazırlıklı, tetikte olabilirim. Dorsal vagalda diyafram altı tarafım, organlarım, işte karnım, midem gibi ve daha çok donuk hissettiğim, bağlantısız hissettiğim yer, hatta umutsuz, çaresiz, hissiz hissettiğim yer. Şimdi ilk önce kendinize belki şöyle bir şey yapabilirsiniz. Alakasız bir zamanda olabilir. Sorun kendi bedeninize. Yani şu anda benim bedenimde ne oluyor? Neler duyumsuyorum? Bunu sorabilirsiniz. Bir bakın. Ya normalde çok fark etmediğiniz, çok daha hani böyle radikal şeylerdi. İşte yok dişim ağrıyor, yok başım ağrıyor, yok işte ayağım sızlıyor falan. Ama bu normalde çok fark etmediğiniz ama illa olan duyumsamalar. Bir bakın bakalım o anda bedeninizde ne oluyor? Mesela işte çok canlı hissediyorum ama biraz kaygılı da böyle. Kalbim çok çarpıyor, nefesim biraz hızlanmış. İşte nereye oturacağım, ne yapacağım bilemiyorum. Böyle bir kafam yerinde değil, sürekli bir şeyler düşünüyorum. Yüz ifadem böyle biraz daha mimiklerim rahat değil falan. O zaman sempatik sinir sistemindeyim diyebilirim. Ya da mesela işte karnımda bir duyumsama hissediyorum, bir şeyler hissediyorum. Böyle canım bir şey yapmak istemiyor, hissizlik hissediyorum, elimi kolumu kaldırasım yok. İşte ödev yapmam lazım, sınava çalışmam lazım ya da işte mesai yapmam lazım ama hiç canım istemiyor, böyle yatasım var. Dorsalda olma ihtimalim yüksek. Ya da mesela keyifli hissediyorum, iletişim kurasım geliyor, bir şey yapayım istiyorum böyle. Hani o zaman bir şey yapayım derken böyle kaygılı bir şekilde bir şey yapmak istersem sempatik tabii ki. Ama bir şey yapasım var, neşeliyim, üretesim var böyle falan. Daha sakinliğim, keyifliyim muhtemelen ve güvende hissediyorum. O zaman ventral vagaldayım demektir. Şimdi ben şunu biliyorum ki iyi bir bağışıklık sistemi için ve iyi bir uyku için, iyi bir sindirim için benim ventral vagalda kalmam lazım. Ama şu anda kolektif bir travma yaşıyoruz ve biraz da bir kaygılanmamız da normal. Peki ben bunun arasını nasıl yapacağım? Eğer geçmiş bir travmam varsa ve ben zaten dorsal vagalda ya da sempatik sinir sisteminde takılı kaldıysam zaten işim birazcık daha zor haliyle. Ama benim önce şunu yapmam lazım. Bir tespit edeceğim. Şu anda ben hangi durumdayım? Bedenimin, sinir sisteminin hangi dalında? OSS'nin, otonom sinir sisteminin hangi dalında benim bedenim şu anda?
Diyelim ki dorsaldayım. Yani kopuğum, ne diyorlar, ne yapıyorlar anlamıyorum. Biraz sersem, kan akışım yavaşladığı için belki sersem hissediyor olabilirim. Peki ben dorsaldayken o zaman benim yukarı çıkmam lazım. Mantıklı hareket etmek için, sağlığım için. Yani sempatiye oradan da, çünkü bu hiyerarşik olur, oradan da ventrale çıkmam lazım. Peki nasıl yapacağım bunu? Şöyle yapabilirim. Bir bakarım. Muhtemelen canım bir şey istemiyordur. Odaklanmakta zorlanıyorsunuzdur hepiniz. Bu ara genelde öyle şeyler çok duyuyorum. Hepimiz yaşıyoruz. Atıyorum hiçbir şey istemiyor canım. Hiçbir şey istemiyor. Ne yapsam? Bedenimde hiç böyle enerji yok ya. Bir şey yapmak istemiyorum. Şunu sorarım. Minnacık bile enerji olsa nerede olabilirdi bedenimde? İşte ne bileyim. Elimde biraz. Çok az. Okey, hissedeyim onu bir. Birazcık bir oynatayım. Çok minik. Çok radikal şeyleri zaten yapamayız orada. Böyle minik minik, minik minik, minik minik. Atıyorum omurgamı hareket ettirmek çok güzel olur. Çünkü neydi? O omurga, omurilik tarafındaydı değil mi? Sempatik sinir sistemi. Ve omurgamı, ellerimi, kollarımı hareket ettirirsem sempatik sinir sistemine geçiş yapabilirim diye düşünüyorum. Çok güzel bir nokta. Peki, sempatik sinir sistemine geçtim diyelim. Birazcık daha hareket. O zaman zaten bir yol açılmış oluyor. Yani hareket. Donmak donmayı getirir. Hareketsizlik hareketsizliği getirir. Hareket hareketi getirir. Evde hareket edersem o zaman kendimi çaresiz hissetmeye, kapana kısılmış hissetmeye karşı da korumuş olurum. O yüzden hareket etmek çok çok önemli. Bir diğer konu da güvende hissetmek. Yani benim güvende evet şu anda biliyorum dışarıda bir tehdit var. %100 güvende hissetmem çok kolay olmayabilir. Ama şu anda güvendeyim. Şu dakikada güvendeyim. Ve benim güvende olduğum bana ne söylüyor şu anda? Mesela ayaklarımın yere basması, sevdiğim insanları görmem. Eğer kendi kendime yaşıyorsam tabii ki bunun ne bileyim FaceTime'ı var, işte WhatsApp bakarım, işte iletişim sosyal medya aracılığıyla kurabilirim. Ya da işte beni güvende hissettirecek işte evimdeki bazı şeyler olabilir. Bir şeyler, düşünceler olabilir. Güvende hissettiğimi, güvende olduğumu gösterecek belli ipuçları arıyorum etrafımda yani. Şu anda, şimdi ve burada güvende hissettiğimi. Ya da şu da çok iyi gelir çıkmak için. Etrafıma bakmak. Çünkü zihnim gider hemen. Ama buradayım ben, güvendeyim. Bir bakayım, eşyalara bakıyorum, etrafıma bakıyorum. Hem aynı anda fark ediyorsanız bakarken gözlerimi ve boynumu da oynatıyorum. Ve aslında bunlar da ventral vagalın alanına giriyorlardı. Yine bir başka şey ventral vagalı çalıştırmak istiyorsak şarkı söylemek, göz teması kurmak birisiyle, Dinlemek, özellikle orta frekansta müzikleri dinlemek, konuşmak, iletişim kurmak, ilişki adı üstünde sosyal ilişkilenme sistemi bizi güvende hissettirir arkadaşlar. Sevdiğimiz insanlarla, bize iyi gelen insanlarla, bizi güvende hissettiren insanlarla ilişki kurmak çok çok iyi ve çok güvende hissettirir. Sağlığımızı da korur. O yüzden mümkün olduğu kadar iletişim kurun. Diyeceksiniz ki işte ya ama öyle ama işte kameranın arkasından nasıl oluyor? Oluyor bir şekilde çünkü zaten ventral vagalın bölgeleri de burası, orayı da çalıştırmış oluyor. Dolayısıyla lütfen iletişim kurun, ventral vagalınızı çalıştırın. Bir diğer konu, somatik deneyimlemenin kurucusu Peter Levine'in de hani videoları var bu konuda, onu da izleyebilirsiniz. Kitaplarında da hep yazdı. Wu sesi. Bu da dorsal vagaldan ventral vagala böyle bir kestirme gibi, kısa yol gibi, psikolojik bir ilk yardım gibi çok işe yarar. Öfkede de çok işe yarar, donuk hissettiğiniz zaman, çökkün hissettiğiniz zaman da çok işe yarar. Kaygılı hissettiğiniz zaman da çok işe yarar. Bu Wu sesini çoğu zaman kullanabilirsiniz. Nasıl bir şey olduğunu ben göstereyim size. Önce şöyle bir oturuyorum. Ayakta da olabilir yani gerçi ama sırtım dik olursa daha iyi olur. Önce bir derin bir nefes alıyorum burnumdan. Sonra ve diyafram nefesi mümkünse. Sonra nefesimi verirken ağzımdan, mümkün olduğu kadar karnımdan gelen bir wu sesi, kesintisiz bir wu sesi çıkararak, mümkün olduğu kadar titreşimli bir wu sesi çıkararak nefesimin sonuna kadar gidiyorum. Sonra bir nefesim tıkanır gibi olacak. Tekrar ciğerlerimi dolduracağım ve tekrar yapacağım. Ben bir yapayım, bir görün. Mesela bunu yaparken, yaptıktan sonra şimdi mesela karnımın, göğüs kafesimin falan açıldığını hissediyorum. Hani bunu siz de hissedeceksiniz yaptığınız zaman. Bu wu'yu çok fazla ardı ardına yapmamaya çalışın ama çoğunlukla yapın. Çok çok faydasını göreceksiniz. Lütfen hani şey gibi düşünmeyin ya ne olacak işte çok basit bir şey gibi görünebilir. Ama hani şey derdi bizim hocamız son, yani less is more derdi, yani işte az çoktur aslında. Çok basit gibi görünebilir ama çok büyük kapılar açar bu size. Çünkü ancak sakinleştiğim zaman beynime tamam okey güvendesin hissi geliyor. Ve o da daha sağlıklı çalıştırıyor benim bedensel fonksiyonlarımı. O yüzden lütfen bunu dikkate alın. Bir de nefesin şöyle bir özelliği var. Nefes, alışveriş, otonom sinir sistemimde kısmi kontrolümün olduğu tek şey. Mesela işte karaciğerimde kontrolüm yok, işte ne bileyim dur kalbimi daha hızlı attırayım, öyle bir şey yapamam diyemem ama nefesimde kısmi kontrolüm var. O yüzden bu benim elimde çok önemli bir koz.
Bir diğer bahsetmek istediğim konu merhamet. Aslında nörobiyolojimiz bize merhametli ol diyor resmen. Çünkü ventral vagaldaki insanlar daha çok diğerlerini düşünen, şefkat, merhamet duyguları daha yüksek olan hem kendilerine karşı hem de diğerlerine karşı öyle insanlar oluyor. Dolayısıyla aslında bu süreçte birlik olursak, birbirimize karşı şefkat duyarsak, destek olursak, fiziksel destek olamasak da, çünkü bu zor. Yani aslında birbirimize olarak en çok böyle dokunmak ihtiyacı olduğumuz süreçte birbirimizden en çok uzak kalmamız gereken süreçteyiz. Dolayısıyla bu bir paradoks kendi içinde. Ama olsun, yine de bir şekilde ellerimizde yalnız olsak da bir bütün olabiliriz. Birbirimize ruhsal olarak destek olabiliriz diye düşünüyorum. Umarım bu video size fayda sağlar. Eğer sorularınız olursa bana mail atabilirsiniz. Cevaplamaktan çok memnun olurum. Sevgiyle kalın.